Efendim herkese tekrardan merhaba. Sizlere Galata Köprüsü'yle, Kız Kulesi'yle, özellikle sahilleri ve denizleriyle Türkiye'nin en nadide illerinden İstanbul'dan sesleniyoruz efendim. Yanımızda halı ve halı yıkama alanında adından sıkça bahsettirmiş ki yaptığı faaliyetler çok farklı. Bahsettirilmiş bir olan işletme sahibi bizleri konuk etti efendim. Savaş Karaduman bizlerle. Savaş Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız? Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, bizler de iyi olduk, bizler de hoş bulduk. Sizleri biraz tanıyalım.
Tabii.
Ben halı firması, halı alanında çok donanımlı bir işletme sahibi dedim ama sizler ne kadardır sektördesiniz?
Yani halı yıkama olarak tabii ki 2005 yılından beri hizmet veriyoruz. Daha öncesinde kapalı çarşı piyasasında büyüdüğüm için halıcılığın içinden geliyorum. Yani kendim de el dokuma halı ustasıyım aynı zamanda. Vintage halı imalatı, patchwork halı imalatı ve birçok alanda ev tekstilleri konusunda koltuk yıkama, perde yıkama vesaire gibi alanlarda 2005 yılından beri de kendimizi geliştirdik. Ama yaklaşık 25 yıldır halı sektörünün içindeyim. Satış ve imalat ve tasarım tarafındayım.
Aslında uzun yıllar halıya kendimizi vermişiz. Büyük bir emek var burada. Aslında sizin halıya ve halıya dair verdiğiniz emeğiniz 25 yıllık. Ancak halı yıkama, sadece halı yıkama alanında verdiğimiz emek 14 yıllık bir emek.
25 yıl. Halı yıkama, ev tekstilleri üzerine koltuk perde yıkama gibi alanlarda ilk Zümrüt Halı Yıkama.com.tr olarak yola çıktık. Sonrasında halıtamirhanesi.com olarak yola çıktık. Perdeyıkamacı.net olarak yola çıktık. Koltuk yıkamacı.net olarak yola çıktık. Yani biz biraz daha kendimizi, yani sektörde çok uzun zamandır, yıllardır hizmet verdiğimiz için yani birçok o alanda kendimizi geliştirdik. Kendi sektörümüzde hizmet veren diğer meslektaşlarımız da dahil olmak üzere onlardan birkaç tık önde gitmeye çalışıyoruz. Gerek kullandığımız ekipmanlarla, gerek kullandığımız, çalıştırdığımız ekiple, gerek kullandığımız halı yıkama şampuanlarıyla, tescilli, TS'li, ISO'lu halı yıkama şampuanlarıyla, yani insan sağlığına zararlı olmayan birçok ürünler kullanıyoruz. Kullandığımız ürünlerin hepsi tescillidir bizim. ISO'su, TS'si vesairesi vardır. Çünkü bizim alanımızda kimyasal çok önemlidir. Sonuçta halının üzerinde çocuklar, evcil hayvanlar falan yürüyor. Onların almış olduğu herhangi bir bakteri çocuklara ve hayvanlara zarar verebilecek şekildedir. Özellikle bunlara dikkat ediyoruz. Vermiş olduğumuz hizmet zaten gördüğünüz gibi ekipmanlarımız profesyonel. Birçok aşamadan geçiyor. Durulaması vesaire, işte halı giriş aşaması, çıkış aşaması. Yani servis personelimiz zaten halı yıkamanın ilk aşamasında halıyı kapıda müşterimizden teslim aldıktan sonraki elektronik ortamda çalışıyoruz biz.
Sipariş formu cep telefonuna mesaj olarak müşterimizin direkt gidiyor zaten. Ne aldığını ne verdiğini biliyor. Ürünler fabrikamıza geldiğinden itibaren zaten palet yere koymadan paletlerin üzerine koyuyoruz.
Büyük bir titizlikle çalışıyoruz. En başından beri halı sizlere o kirli haliyle geldiği andan itibaren o kaliteli davranış burada da devam ediyor.
Kesinlikle. Tabii ki kesinlikle disiplin çok önemli. Halının giriş aşamasından tutun da çıkış aşamasına kadar, halının suyunun sıkılma aşamasına kadar kapalı yerde, kapalı ortamda kurutma odalarımız var. Nem alma cihazları dediğimiz cihazlarla antibakteriyel bir ortamda halıları kurutuyoruz. Sokakta, bahçede veya herhangi bir X bir yerde kurutmuyoruz. Ona göre bir tesis kurduk. Zaten bizim müşterilerimiz genelde çok uzun yıllardır halıcılığın işinde olduğumuz için elit, daha çok belirli bir business bir tabakaya hitap ediyoruz.
VIP halı sistemi veya halı hizmeti bile denilebilir aslında böyle donanımlı çalışan bir işletmeye göre.
Kesinlikle VIP hizmet verdiğimiz müşterilerimiz de var. Tabii ki bizi tanıyan müşteriler. Özellikle sırf onlar için servis çıkarttığımız müşterilerimiz de var. Burada kesinlikle yıkanan halı, kuruyan halı hiçbir şekilde yerle temas etmez. Tezgahlarımız var. Tezgahlarımıza gelir. O tezgahlarımızda tekrar son kontrolleri olur. İlk kontrol olduğu gibi son kontrolleri de olur. Eğer temiz olduğundan emin oluyorsak raflarımıza girer. Raflarımızda tamamlanan, müşterilerimizin tamamlanan ürünlerinin aynı gün içinde randevuları alınır. Müşterimizin uygun olduğu saatler ve zaman dilimi ve gün çok önemli bizim için. Onlara genelde uyuyoruz biz. O saatlerde ürünler teslim edilir. Herhangi bir problem olduğu zaman da zaten firma olarak biz her türlü yaptığımız için arkasındayız sonuna kadar.
Bu kadar donanımlı çalışıyorken mutlaka sizlere şunu da sormak isterim aslında. Halılarımızı da evden sizlere teslim ettik. Burada bu aşamalardan geçtikten sonra bize teslim etme süreniz ortalama kaç günü buluyor?
Yani 2 ila 3 gün arasında ama kendimize bazen valörü alıyoruz. 4-5 gün veriyoruz biz müşterimize. Onun sebebi de şu. Kalite kontrolde beğenmediğimiz halıyı tekrar yıkattığımız için orada bir zaman kaybı söz konusu oluyor. Dolayısıyla bunu bizim için önemli olan hizmet ve hizmetin tekrar bize geri dönmemesi, buna çok dikkat ediyoruz. Bu doğrultuda müşterilerimize düzgün hizmet vermeye çalışıyoruz. Zaten biz de aile, aile şirketiyiz aynı zamanda.
Ki ekran başındaki seyircilerimizin halıya dair bir ihtiyaçları varsa gelebilecekleri tek adres sizsiniz diye düşünüyorum ben de.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun bizi tercih ettiğiniz için, bizi önerdiğiniz için. Ayağınıza sağlık. İnşallah tekrar görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de Savaş Bey'i duydunuz efendim. Halıya dair ne varsa kendisinden gönül rahatlığıyla hizmet alabileceğiniz bir işletmeden seslendik sizlere. Sizler de özellikle İstanbul bölgesindeyseniz veya yakın illerdeyseniz gelebileceğiniz tek adres Savaş Beyler diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşçakalın.